Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde iç içe resim tasarımı yani çift pozlamayı işleyeceğiz. Görselimiz burada. Taşıma aracına tıklıyoruz. Buradan arka planın kilidini açıyoruz. Daha sonra daha sonra sihirli silgi aracıyla fotoğrafımızın arka bölümünü siliyoruz. Yeni bir arka bölüm eklemek için boya kovası aracından seçili alana mouse'umuzun sol kliğiyle tek tıkla beraber farklı bir yeni alan oluşturuyoruz. Bundan sonra arkadaşlar ee, ne yapacağız? Bundan sonra bir maske ekleyeceğiz. Maske eklemeden önce ne yapacağız? Hızlı seçim aracımızı işaretleyeceğiz. Ee, hızlı seçim aracımızı açıyoruz. Ondan sonra özne seç bölümünü tıklıyoruz. Tek tıklamayla beraber çok iyi bir şekilde seçildiğini görüyoruz. Ve bundan sonra arkadaşlar şimdi maske eklemeye geldi sıra. Maske ekliyoruz. Şu anda bir maskemiz olmuş oldu. Evrensel renk ikonlarından solid rengi seçiyoruz. Burada bir beyaz renk solid ekliyoruz. Bu katmanımızı mouse'umuzun sol ucuyla tutup alt kata çeviriyoruz, getiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar modelimizin baş bölgesine uygulanmak üzere bir fotoğraf açıyoruz. Burada şu fotoğrafı açalım örneğin. Buradan bir miktar crop yapacağız arkadaşlar. Çalışmamıza göre şu kadar crop yapacağız. Burada kontrol C ile seçiyoruz. Modelimizin üzerine gelip kontrol V ile yapıştırıyoruz arkadaşlar. Buradaki katmanı bir üst kademeye çıkarıyoruz. Daha ön planda olmasını sağlıyoruz. kontrol T tuşuna basıyoruz. Ee, bu kısım seçili olduğu için ben de orantı olarak büyüme yapacak. Dilediğimiz oranda büyütüyoruz. Opaklığımızı düşürüyoruz. Arka planı görebilmek için opaklığımızı düşürüyoruz. Bir miktar daha büyütüyoruz. Yukarı kaldırıyoruz. Bu seçim bizim için uygundur. OK diyoruz. Opaklığımızı tekrar açıyoruz. Daha sonra e, burada karıştırma seçeneklerinden bunu arkadaşlar açıklaştır olarak değiştiriyoruz. Bundan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Bundan sonra bir evrensel renk ikonlarından buraya bir siyah beyaz efekti eklememiz gerekiyor. Ee, siyah beyaz efektini oluşturuyoruz. Bu efektin sadece katmanımızı etkilemesini için sağ klik yapıp e, buradan Katman maskesi oluştura tıklıyoruz. Evet, şu anda sadece e, siyah beyaz olan efektimiz baş bölümlerindeki noktada etkili oldu. Şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Şuradaki bölümleri silebiliriz. Bunun için katman bire geliyoruz. Silgi, e, buraya bir e, maske ilave edelim arkadaşlar. Maskemizin seçili olduğundan buradan emin olalım. Daha sonra fırçamızı alalım. Fırçamızı aldıktan sonra da e, siyah rengin seçili olduğunu şuradan siyah rengi değiştiriyoruz. Ve siyah rengimizle beraber burayı boyuyoruz. Opaklığımız yüzde kırk sekiz. Bunu yüzde yüze çıkarıyoruz. Fırçamızın sertliğini bir miktar arttırıyoruz. Boyutumuzu çok az arttırıyoruz. Ve buralardaki etkiyi kaldırıyoruz. Daha sonra şu bölümdeki etkiyi de hafif hafif kaldırmak istiyorum ben. Opaklığımı düşürüyorum. yüzde on yedi seviyelerine düşünüyorum. Fırçamın boyutunu ayarlıyorum. Şuradan ayarlayalım. Olmazsa mouse'umuzun alt tuşuna basıp mouse'umuzun sağ kliğiyle buradan da bir miktar ayar, ayar yapabiliriz. Evet, yumuşak yumuşak hareketlerle dokunuşlar yapıyorum bu bölümlere. Yumuşak hareketlerle dokunuşlar yapıyorum. Fazla değil. Evet. Bu şekilde yapıyoruz. Bundan sonra arkadaşlar üst katmanımız seçiliyken tekrar bir siyah beyaz efekti uygulayacağız. Buradan, e, buradan da seçebilirsiniz. Dilerseniz taşıma aracımızı seçelim. Buradan da seçebilirsiniz. Buradan seçelim bir siyah beyaz efekti. Evet, keskinlikleriyle, oranlarıyla biraz oynayalım. Kırmızıları görselimizde bir miktar oynayalım. Evet, tonlarımızla oynayalım. Mavi filtre. Evet, bu filtre kısmını sonra geleceğiz. Şimdilik siyah beyazımızla oynadık. Resmimizin genelini etkiledi. Şimdi buna e, bir tane e, evrensel renk ikonlarından solid renk uygulayacağız arkadaşlar. Burada da turkuaz turkuaz tonu olabilir. Tamam diyeceğiz. Burada karışımlardan e, soft light seçmemiz gerekiyor. E, yani yumuşak bir ışık seçelim. Opaklığımızı da bir miktar azaltalım arkadaşlar. Evet. Bu e, film görsellerinde, posterlerinde olan renge döndü. Onun gibi bir e, çalışma yaptık arkadaşlar. Bu çalışmamız bu şekildeydi.